Evet, bir model nasıl çizilir? Temel bir model çizimi. Çöp adam gibi çizmeye başlayacağız. Önce bir kafa belirliyorum. Şu şekilde baktığım zaman tam bu hizaya tutturmak istiyorum. Kendime çok hafif bir çizgi koydum. Daha sonrasında kafayı şuraya tutturacağım. Küçük bir yuvarlak çizdim. Kafam burada olacak. Daha sonrasında anatomik olarak düşündüğümüz zaman omurgayı çiziyorum. Şurada göğüs kafesim olacak. Tabii göğüs kafesinin olduğu kısmı şöyle biraz belirgin bir şekilde çizeyim. Şurada da göğüs kafesim olacak. Göğüs kafesim olduktan sonra ortalama kendi vücudunuzla baktığınız zaman kafanız bir karış civarında, göğsünüz de onun iki katı civarında olacak. Bunlar kendi belirleyeceğiniz oranlardır. Kesin bir şey yapmak, özellikle karikatür gibi veyahut kara kalem çizimlerde genellikle göz ile karar vermemiz gerekir. Göğüs kafesim burada. Aşağı doğru devam edeceğim. Kalça. Kalçanın olduğu yerde şu şekilde belirleyecek iki tane yanlamasına yuvarlak çiziyorum. Bunlar ne? Bunlar da kalça kemiği. Tam olarak ismini hatırlamıyorum. Daha sonrasında küçük yuvarlaklarla bacağın nereden çıkacağını belirliyorum. Normal çizgiyle de bacağı ilerletiyorum şu şekilde. Hatta bu modelimiz kadın modeli olsun. Ve daha bacak şekli şu şekilde bir modelimiz olsun. Şu şekilde belirledim. Ortalama şurasıyla şurasının boyu eşit olabilir. Tabii genel olarak bu göz zevkine kalmış bir durum. Daha sonrasında omuz kısmını şu şekilde üçgen gibi bir şekil koyarak belirliyorum. Yine noktamı koyuyorum. Çünkü kolu başlatacağım. Daha sonrasında nereye gitmesini istiyorsam bu da belini tutsun bu kolu. Gittim, dirseğe geldim. Uzattım ve el kısmını çiziyorum. Evet, de rastgele bir şekil verdim. Daha sonrasında diğer kısım da havaya kalksın istiyorum. Kaldırdım. Yine elimi çizdim. Şu an sadece model e, iskelet olarak var. Çene hattını çiziyorum. Kafa genel olarak şu olacak.
Daha sonrasında boyundan indim. Bu kadın olacağı için boynu daha ince olması gerekiyor. İndim ve omuzdan devam ediyorum. Hafif yuvarlağımsı bir omuz. Koldan devam edeceğim. Dirsekle omuz arasında hafif e, yayımsı bir geçiş olacak. Daha sonrasında dirsek. Yine dirsekle el arasında da o aynı yayımsı geçiş. Devam ediyorum. Kadın karakter çizeceğim için göğüs çizeceğim. Yine iki tane normal yuvarlak çizebilirim. İstersem şu şekilde bunu belirginleştiririm. Daha sonrasında ince bir vücut çizebilirim. Şu şekilde. Şu şekilde daha ince. Kalçayı çizmem gerekiyor. Kalçada yine bu orana göre, fit bir vücuda göre göğüsten sonra e, bel çevresini küçülttüm ve kalçayı büyütmem gerekiyor. Kola, diğer kolu da yapacağım aynı şekilde. Buradan çıktıktan sonra şu şekilde yay, dirsek ve yine ele çıkacak. Şimdi bacaklara geçiyorum. Bacağı da yine aynı şekilde yay veriyorum. Dizi verdim. Bacağın alt tarafı. Diğer tarafı da aynısını yapıyorum. Bunun dizi arkada kaldığı için vermeme gerek yok. Çünkü arkada olacak. Şöyle. Daha sonrasında da ayak. Ve eskiz dediğimiz şey temel olarak bu. Peki modele yön verelim veyahut ne yapalım? Oturan bir model çizelim. Ee, model yandan olsun. Tamam. Kafasını çizeceğim önce. Daha sonrasında boyun kısmı, göğüs kafesi, kalça kısmı. Yine buradan çıktıktan sonra kalçayı şöyle bir yuvarlakla belirleyeceğim. Omuzun burası. Buradan noktamı koydum kol için. Daha sonrasında şuradan bacağımı belirleyeceğim. Dize kadar şu şekilde çıksın. Böyle insin ve ayak böyle olsun. Diğeri de bacak bacak üstüne atsın. Şu şekilde. Ee, kol nasıl olsun? Kolun da biri şuraya gelip üstüne gelsin bacağın. Diğeri de aynı şekilde arkadan aynı yere gelsin. Şimdi bunu deri kısmına yapacağım. Önce bir çenemi yapıyorum. Boynumu indirdim. Daha sonrasında vücudun, bu erkek modeli olsun.
İndirdim. Öncelikle bu kol arkada olduğu için bu kolu buradan böyle çizemem. Göğüs kafesimi indireceğim ama önce bir diğer kolu yapayım çünkü bu kol önde olacak. Dirsek çizdim. Yine göğüs, belirgin bir göğüse gerek yok. Çizdim. Diğer kolu aynı şekilde yapıyorum. Önde göğüsüm var. Şu şekilde giden bir kol olacak. Bacağımı çiziyorum. Önde olan bacak bu. Önce önde olanı çizeceğim. Bakıyorum şu. Şuradan. Daha sonrasında diğer bacak. Diğer bacak da buradan bir geçiş olacak ve buraya gelecek. Burada da ayağımız var. Bu. Yüz hattını nasıl çizerim? Oraya da bir bakalım. Önce bir kafamı çizdim. Burası temel olarak buna kıyafet giydirmesi kolay. Tam şurasından şöyle bir tişört giydirebilirim. Veyahut elini çizebilirim. Eline çizdiğim zaman ne yapabilirim? Şu elim oldu. Baş parmağın çıkacağı yeri belirledim. Diğer parmakları çıkartıyorum. Baş parmağın çıkacağı yerden de baş parmağı çıkartıyorum. Bunlar kolay taraflar. Yüz biraz daha zor olabilir. Yüzde ne yapacağım? Önden görünüm bir yüz, yüze bakalım. Yuvarlağımı çizdim. Çenemi oturtacağım önce. Tamam, yüz şeklim ortalama şöyle bir şey olsun. Daha sonrasında yüz tam bakacağı kısım belirliyorum. Şu şekilde bana bakacak burada. Ben istersem, eğer ben şek-, şu şekilde yana bakan bir şey yaptıysam ve tam olarak buraya değil de hafif bana doğru bakacaksa bakış açısını belirlemek için bu şekilde görünüm bu şekilde çizebilirim. Bunu yaptıktan sonra önce gözün hizasını belirliyorum. Gözüm de burada olsun. Daha sonrasında burnu belirliyorum. Burnun alt kısmını. Burnun alt kısmı da burada olsun. Ve ağız. Ağzın orta kısmı. Daha sonrasında istersem işte saçın e, en alt kısmı belirleyebilirim. Yine şu şekilde çizip kulak aralığını belirleyebilirim ama bunlar gereksiz detaylar. Hmm, burun çiz. Önce burunla başlamak istiyorum. Burnun yuvarlağını çizdim. Tam bulunacağı yerin. Farklı farklı çizim şekilleri vardır. Direkt temel olarak şöyle bir Burun çizdim. Ne yapabilirim? Daha sonrasında gözümü çizebilirim. Çok fazla çok detay vermeden kaşı çizdim. Basit bir kaş. Yine aynı gözü oraya yapacağım ama kolum şöyle çevirdim resmimi daha tutabileceğim şekilde. Burası göz ve burası kaş. Basit bir burun ve göz. Yine kaşım yan çevirdiğimden dolayı düzgün durmuyor. İki kaşı birbirine oranlamam gerekiyor. Daha sonrasında da bir ağız. Ağzı istersem normal çizgi yoluyla daha karikatüristik ya da işte klasik bir dudak şu şekilde çizebilirim. Bunu çizdim. Evet, çenem hmm, sivri bir çene istiyorum. Çizdim. Kirpik istiyorum. Yine kirpiklerim yapması kolaydır. Şu şekilde kirpiğimi ekledim. Saça gireceğim. Nasıl bir saç yapmak istiyorum? Ee, onu düşünüyorum. Misal olsun. Şu şekilde bir saç olsun. Tam saçın en alt noktasını çizgime getirdim. Kendi belirlediğim. Daha sonrasında da şurada bir kulağımız nerede? Kulağımızı belirledik. Burada bir taç olsun. Üstüne de bir tane desen. Saçın bu şekilde olacağını belirledim. Tam şuraya kadar gelsin. Burada yine küçük bir saç fırlasın. Yine aynısı buraya içinde fırlasın. Kulağımız burada olsun. İşte arkada saçlar var. Varsa arkadan da çıkan biraz saç var. Yine tel tel ekstra ekleyebilirim. Kafada böyle çiziliyor. Temel olarak bu şekilde başlayabiliriz.